Herkesin şunu bilmesi gerekir. PKK asla ve asla Erdoğan MHP faşizminin Türkiye'de kurumlaşmasına müsaade etmiyor.
Lütfen Erdoğan'ın anayasa değişikliğine hayır deyin. Türkiye'nin geleceğine, Türkiye ve Avrupa'da barış içerisinde birlikte yaşamaya destek verin.
Anayasaya hayır oyunun kesinlikle verilmesi gerekir ve anayasanın çıkmasına kesinlikle müsaade etmemek gerekir.
Ben tamamen hayır bekliyorum. Hem umuyorum hem gerçekçi olmak gerekirse çıkabileceğini de düşünüyorum. Çünkü bu bir seçim değil, bu bir referandum ve bütün Erdoğan muhalifleri bu kez bir arada oy kullanıp bu ülkenin diktatörlüğe gitmesine dur deme şansına sahipler.
Gerçekten bu rejime dur dememiz lazım. Yani getirilmek istenen rejime dur dememiz lazım. Yoksa bizim geleceğimiz gidiyor. Hayatımızı, geleceğimizi güvenceye almak istiyorsak kesinlikle bu rejime dur demeli ve hayır kampanyasını çok güçlü yürütmeliyiz.
Hayır cephesini oluşturanlar son derece akıllı, edepli, çok önemli bir şeydir. Edepli ve haya duygusuna uygun bir şekilde gidiyor.
Bu referandumda gerçekten hayır demek, AKP MHP iktidarına hayır demektir.
Evet çıkarsa mutlak bir diktatörlük olacak ve Erdoğan bu diktatörlüğünü ölene kadar sürdürecek demektir. Naif olmaya gerek yok. Bu gerçeği görelim.
Ülkem için hayır, ülküm için hayır demesini bekliyoruz.
Hemî gelê me lazim e biçe ser senduqa dengê xwe bide bêje em qebûl nakin yani dengê na hayır bide.
Bu anayasaya evet oyu kullananlar varsa onlar Türkiye Cumhuriyeti'ne ve tarihine ihanet ediyorlar. Nokta.
Haklarımızın önüne konulan faşist anayasaya karşı hayır demeyi de dönemin devrimci bir görevi olarak görüyoruz. DKP, Kadın Komünerler Birliği, Maoist Komünist Partisi, MLKP, Komünist Kadın Örgütü, HAŞ, THKPC, MSPB.